Mayday, mayday. Hasar aldım, kontrolü kaybediyorum. Mayday, mayday. Sistemler devre dışı. Kontrolü kaybettim. Atlıyorum.
Hadi beyler hadi hadi. Toplayabildiğiniz kadar mühimmat toplayın. Selim, Can hızlı.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım kaçanlar var. Bırakın kaçsınlar bırakın. Beyler bütün plan değişti. Pilotumuzu almaya gidiyoruz.
Komutanım bundan sonrası düşman hattı.
Düşman hattının orada pilotumuz var Nazım, onu alacağız. Can. Can üste bildir, lazerciyi buradan alsınlar.
Bu bölgede havadan arama kurtarma desteği veremeyiz.
Yer birlikleriyle derhal temasa geçelim.
Komutanım mesaj emri geldi. Uçağın görüldüğü son koordinatlarla pilotun bilgileri de gönderildi.
Göster bakayım şunları. He. Vay be. Tipe bak. Aslan parçası.
Pilotu tanıyorsunuz herhalde komutanım. İnşallah sağdır.
Hiçbir şey olmaz o fırlamaya. Çocukluğumdan beri tanıyorum onu. Az arkasını toplamadım.
İnsan sürüsü içinden dost pek az çıkıyor be komutanım.
İşte böyle çıkanı da itin uğursuzun eline bırakmayacaksın Yılmaz.
Çok yaşa be komutanım. Çok yaşa. Aynen öyle.
Dost olmasak da hiçbir şey değişmez. Kim olsa aynısını yaparız. Silahlı kuvvetler geride tek bir Mehmetçiğini bırakmaz.
Komutanım, enkaz altmış kilometre doğuda. Ama bundan sonrasını araçla gitmek tehlikeli olabilir.
Gidebildiğimiz kadarını gideceğiz. Ondan sonrasına bakacağız artık Nazım. Biz şu an kimin bölgesindeyiz?
Radikallerin bölgesindeyiz komutanım. Kuzeydoğu'da da zaten diğer terörist grup var. İşte burası da iki grup arasında gidip geliyor.
Peki ya Türkmenler?
Arada Türkmen köyleri, şehirleri var. Ama onlar da ya A T G'nin elinde ya da tekfircilerin elinde.
Can, arada sırada çevirme çık da belki Onur'un telsizine rastlarız.
Emredersiniz komutanım. Bu araba işi iyi oldu komutanım. Dinlendik biraz.
Oğlum sen dinlen diye almadık arabayı. Hızlı gidelim diye aldık.
Siz yine de sağ olun komutanım.
Yaşlı kurt, durumun nasıl? Üşümüşsündür sen şimdi. Hadi Selim'le yer değiş.
Yok komutanım, Selim'in saçları bozulur ya.
Biz eski toprağız komutanım. Bu yeni yetmeler gibi dayanıksız değiliz.
Başçavuşum, arabanın içinde ayakta mı duralım şimdi?
Yoksa can hayatta yorulmaz komutanım. Ayıp ettiniz.
Allah Allah.
Dağlık tarafa çekiliyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Devam edin komutanım. Ben bunları oyalarım.
Duyduk. Selim, dışarıyı kontrol edin.
Temiz. Razı olsun. Komutanım, bu telsiz teröristlerin üzerinden çıktı. Biraz dinledim. Pilotumuz ellerinde değil. Yalnızca paraşütünü bulmuşlar. Paraşütü buldukları mevki de bizim konumumuza yakın. Dört koldan arıyorlar ama nerede olduğunu bilmiyorlar.
O fırlamaya bir şey olmaz demiştim. Tim toplan!
Selim, oğlum çatışma çıktı mı? Seni hiç sahada göremiyoruz. Uzaktan sıkıp sıkıp duruyorsun. Korkuyor musun yoksa? Ha?
Komutanım, fiziki nedenlerden sahada ben sizin gibi saklanamıyorum ki. Siz bir çakıl taşının arkasında bile kayboluyorsunuz.
Yılmaz Başçavuşum, bu sizin kaçıncı sınır ötesi operasyon?
Nereden bileyim ben oğlum? Oturup onu mu saydım?
Benim ilk.
Ee, ne yapalım?
Komutanım, ben bugüne kadar hiç yurt dışına çıkmadım biliyor musunuz?
Vallahi mı? Ne yapalım Can? Sana bir küçük altın falan mı taksak? Ya da tim arasında minik bir kutlama ha?
Yok. Öyle aklıma geldi bir an. Sınır ötesindeyiz ya. Siz ne zamandır tanıyorsunuz tim komutanımızı?
Teğmenliğinden beri tanırım onu. Silah arkadaşı candır onun için, can.
Kol düzeni.
لا تضرب الحمار.
لا عليك. الأشياء الثمينة الأطلق أنلر عليهم.
Emriniz ateş hazırız komutanım.
Üç kişiler komutanım, başka yok.
Çatışma olmayacak. Komutanım.
Hadi gidiyoruz.
Komutanım, bir şey sorabilir miyim?
Sor Nazım.
Ya bugün bu küçük kızla anası, hani bunlara musallat olan namussuzlar. İstese uzaktan indirebilirdik. Niye?
Orada siviller vardı.
Yapma komutanım, daha zor atışlar da yaptık biz.
Kızım. Benim kızım o yaşlardaydı Nazım. Benim küçücük kızım o yaşlardaydı. Bunlar masum, bunlara dokunmayalım demediler. O aşağılık, o şerefsiz, o kansızlar. Anladın mı? Benim hırsım bitmiyor. İçim soğumuyor. Dayanamıyorum Nazım, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Dinlemeye takılan bir şey yok komutanım.
Tamam. Beyler toparlanın. Gidiyoruz.
Haysiyetsiz çakal sürüsü enkaza üşüşmüş. Toplam altı kişi. Selim, kanatçı sende.
Emredersiniz komutanım.
Yaşlı kurt, araç senin.
Anlaşıldı.
Kokpitteki bende. Gerisini paylaşın.
Anlaşıldı komutanım. Can Can, kanat altındaki benim.
Kuyruğa yakın olan bende.
En arkadaki benim.
Hazır. Ateş.
Selim abi, düğün ne zaman?
Düğün yaza inşallah Can.
Yapma oğlum, yakma kendini.
Niye öyle diyorsun komutanım? Ha anladım. Bordo berelisin, kıza yazık olur diyorsun.
Yok bu oğlum, ne alakası var? Ben senin için diyorum. Bak ben istihbarat uzmanıyım. Beş dil biliyorum. Ama kadınların dilinden anlıyor muyum? Hiç.
Kadınsız çekilir mi lan bu hayat? Sen bakma buna. Selim.
Komutanım.
Evlen.
Emredersiniz komutanım.
En azından dönecek bir yuvan olsun oğlum.
Komutanım, kızın ömrü beklemekle mi geçsin yani?
Gelecekse beklenen beklemek güzeldir aslanım.
Uf. Komutanım siz ne diyorsunuz?
Konuşmadan yürürsen daha az yorulursun diyorum. Şşş. Beyler kama düzenine geçin. Can, enkazın yerini üste bildir. Türkmen şehrine ilerlediğimizi söyle.
Emredersiniz komutanım.
Tekfircileşi komutanım. Komutanım, toplu mezar.
لا نستطيع ناتي برجال من رقة سيقومون بعملياتهم.
سيتم تأجيل عملية الرقة. سوف تستدرجون بالإدراك إليكم وسنقوم بالهجوم من الشمال.
Öksür. Bir daha. Sen bunu al eve götür, ben akşam sana ilaç getireceğim, tamam?
Sağ ol. Allah senden razı olsun Seher.
Senin burada ne işin var?
Pansumana geldim.
Ortalıkta görünmeyeydin. Evde yapardım ben sana pansuman.
Doktorumu yormak istemedim. Sen bu sınır tanımayan doktorlardan mısın?
Yok.
Ne işin var burada?
Bura benim evim.
Tam Ahmet Ağa gibi konuştun.
Dedem ne de olsa.
İlaçları nereden buluyorsunuz?
Kaçakçılardan.
Savaşın ortasında kaçakçıları nereden buluyorsunuz?
Devletler savaşır, kaçakçılar kazanır. Yara iyileşiyor.
Sayende. Çok konuşmayı sevmiyorsun galiba.
Asker dilinden anlamam, ben doktorum. Şunu bir tut.
Sağ ol.
Tamam, bitti. Gidebilirsin.
Sağ ol.
Geliyorlar, geliyorlar. Çabuk olun.
Seni arıyorlar bence, çabuk. Saklan. Gir, gir, gir.
ماذا تريدون؟
نحن نبحث عن طيار، طيار تركي.
لا يوجد طيار هنا، هنا مستوصف.
من تكونين أنت؟
أنا طبيبة.
لقد طهرني. إذا ما غذاء أجبتك.
دائما كنت أرغب أن تكون لي زوجة طبيبة.
أنجز عملك بسرعة إذا.
لا يجوز، سيكون لها أزواج كثيرون هناك.
ارمي سلاحك! ارمي سلاحك! لا تطلق النار! لا تطلق النار! Ah! We found the pilot.
Okay, bring him here.
Roger that. Sıksana lan! Hayya! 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 Have you reached an agreement with E T G? We wouldn't like to be left alone with Turks.
Don't worry, the others will be affected from the north.
What should we do with the pilot? Should we kill him? You won't be going home alive. You won't even have a home to go back to the casket, huh?
Ne işin var lan senin burada?
Senin ne işin var burada lan?
İyi misin lan?
İyi, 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 fena değil ya.
Bu ne oğlum?
Boş ver, boş ver. Boş ver.
Bana bak, yaralı mısın?
Bir şey yok, bir şey yok. İyi misin?
İyisin değil mi?
İyiyim, sen iyi misin?
Seher! Seher kızım! Kızım!
Gel. Ahmet Ağa. Hasan. Ahmet Ağa.
Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Doktor Seher. Beni iyileştirdi.
Sağ olun.
Komutanım, biz son kurşunlarımızı atmış ölümü beklerken bir anda uçağının sesini duyduk. Saniyeler içerisinde düşmanla aramıza duvar ördün. İşte o anda dedim ki yalnız değiliz. Sizinle aynı ülkenin askeri, bu şerefli ordunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Siz sağ olun.
Komutanım, size can borcumuz var.
Benim size.
Komutanım. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun.
Can, üsse bildir. Pilotumuzu bulduk. Akşam yola çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Ya bir dakika. Ne olmaz.
Ne demek olmaz?
Alparslan güven bana. Burada durum çok ciddi. Yani burada kalmamız lazım.